Tekrardan merhabalar. Bugün gösterge ışıklarından bir tanesi çalışmıyor. Bununla ilgili bir müdahale yapacağım. Şöyle anda açtığımda görünmüyor ama şunları asılıp çektiğimizde çıkarabiliyoruz. Şimdi şuraya baktığımızda tam ortada, şurada ve şurada iki tane lamba var. Bu iki lamba bu göstergeleri aydınlatıyor. Şu kısımda da yine aynı şekilde şu iki orta kısımda iki tane ampul var. Burası T4.7, burası T4.2 kodlu ampullerle aydınlanıyor. Buradakileri yine göremeyeceğiz ama zaten burada bir sorunum yok. Sorunum olmamasına rağmen kendi ürettiğim, buradakileri de buradakileri de kendi ürettiğim T4.2 ve T4.7 değiştireceğim. Daha önceden bir videomda göstermiştim. Şu sunroof ve far aydınlatma düğmesi için ben kendim bir ampul icat etmiştim. Yine yapmıştım. Yani eski duyu kullanarak kendim oraya bir led ve direnç takımı uydurmuştum. O şekilde kullanmıştım. Aynı burada yaptığım sistemi buradaki gösterge ve şu klima tuşlarının altındaki gösterge ampulleri için uygulayacağım. Bunun için yine teybi çıkarmam gerek. Öncelikle buradan başlayarak, daha önceki bir videomda gösterdiğim için bu kısmı zaten göstermeyeceğim ama buradan başlayarak işte ta burası, şu çerçeve ve en son burada iki tane altta civata var. Bunları sökerek teyp kısmına ulaşacağız. Teybi bu bölüme komple çıkacak, gelecek. Oradan arkadan ampullere erişeceğiz. Bu işlemi yaptığımla beraber bir sonraki videomda da teybin içerisine Bluetooth modülü yerleştirmeyi deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyiz? Bu teypte normalde Bluetooth özelliği yok. AUX var. O da torpidodan şu şekilde kabloları uzatmıştım. Hem USB hem de AUX çıkışı kullanabiliyorum normalde. Ama ben Bluetooth'lu olarak kullanmayı tercih edeceğim. Bakalım, bir tane Bluetooth modülü aldım. Oraya monte etmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Olacak mı olmayacak mı? Ben de merakla bekliyorum. Teybin nasıl söküleceğiyle ilgili daha önceki videomu sağ üst köşede çıkan bağlantıdan erişebilirsiniz. Teybi çıkarıyorum. Şunu da söyleyeyim. Bu lambanın altında T3 tipi ampul var. Aynı şuradaki ampullerin tıpatıp aynısı. Bir tane T3 burada. T3 far ayarı, T3 sunroof. Bunun içine hiç sormayın. Onunla ilgili de videom var. Onu da tam şu anda sağ üst köşede göreceksiniz. Evet, teybi aldım, eve getirdim şimdi. Bu lambaların yerlerini bir inceleyelim. Çıkaralım yerinden. Evet, T4.7 kodlu ampullerden burası. Şimdi bunları da yerinden çıkaralım. Evet, bunlar 3 çipli ledler. Kolay kolay bozulmaması gerekir. Ben sorunun temas kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi 12 volta bağlayıp test edelim bunları.
Gördüğünüz gibi bir yanıp bir sönüyor. Bir de diğerine bakalım. Evet, bunda herhangi bir sorun yok. Gayet iyi çalışıyor. Şöyle, ama diğerinde bir sorun var. Temas sorunu olduğunu zannediyorum. Sanırım şurada, şu dip kısmında bir yerde bir temassızlık oluyor. Ama öyle ya da böyle ben bunu zaten kendi yaptığım lambayla değiştireceğim. Bu duyu kullanacağım. Şimdi öncelikle buraya uygun bir ampul bulalım. Şöyle bir tomar var elimde. Bunlar normalde 3-4 volt aralığında çalışan ledler. Bunu 12 volta bağlarsak hemen yanar. Bir tanesini yakalım beraber. Çok kısa sürede hemen patlayacak. Şöyle uzun bacağı artı, kısa bacağı eksidir bunların. Önce artıyı bağlıyorum. Sonra eksiyi bağlıyorum. Hep beraber bir ledin, evet, çok kısa bir göz kırpar gibi oldu sadece. Gitti. Artık bu led çöp. Ancak bu LED'e 2.2K'lık direnç bağlayarak 12 volt verdiğimizde bu LED'ler artık hiç sorun çıkarmadan çalışıyorlar. Parlaklığı da yeterince parlak oluyor. Şimdi eksi bacağını bağlıyorum. Artı bacağını henüz bağlamayacağım. Bir tane 2.2'lik direnç getiriyorum. Şöyle bir taş direnç, 1/8 wattlık bir taş direnç fazlaca yeterli oluyor. Renk kodundan biliyorum ben bunun 2.2 olduğunu. Şimdi bunu artı bacağa sarıp artı bacağı dirençten geçireceğim. Şimdi buna artı verdiğimde bu led sağlıklı bir şekilde uzun süre yanacak. Evet, gördüğünüz gibi az önceki led hemen anında yanmış, patlamıştı. Ama bu ledde herhangi bir sorun çıkmıyor. İşte bundan istifade ederek ben de kendi ledlerimi yapmış oluyorum. İsterseniz bu duyu kaybetmeden aynı bu ölçüde 12 voltluk elektrikçilerde 12 voltluk kıl bacak ampullerden alıp bunu aynen yerine takarak kullanabilirsiniz. Ama emin olun fazla uzun ömürlü olmuyor. Denemediğim bir şey değil daha önce. Bundan daha verimli, daha faydalı olarak ben led kullanmayı tercih ettim ve uzun zamandır da kullanıyorum. T3'lerden bir tanesinde yapmıştım. Çok daha uzun ömürlü oldu. Aylardır hala ne sönükleşti ne patladı, hiçbir şey olmadı. Taş gibi çalışıyor halen. Evet, bu da 2.2. Evet, şöyle taktım dedi. Birazcık yüksekte durmasını sağlıyorum şu şekilde. Bacaklarının mesafesinden yararlanarak. Uzun bacak artı, kısa bacak eksi. Direnci hangi tarafa bağladığımızın hiçbir önemi yok. Ben uzun bacağı tercih edeceğim. Ve şuradaki fazlalığı kesebiliriz. Zor olan kısım burası. Direncin bağlantısını yapmak.
Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Direncin bu tarafıyla diğer bacağının birbirine temas halinde olmaması gerekecek. O zaman direnç zaten devre dışı kalmış olur. Bu da hiçbir işimize yaramaz. Dolayısıyla şu şekilde direncin bu bacağının elektrik alan tarafta kalmasını sağlamamız lazım. Evet. Hazır. Şimdi bu bacakları kestikten sonra tamamen hazır. Şimdi dirençli olan taraf artı taraftı. Diğer yön eksi yöndü. Bağlantıyı biraz daha kolaylaştırmak için krokodil kablo kullanacağım. İşte bu kadar. Gayet güzel bir şekilde yanıyor ve ömürlük oldu. Lambamız hazır. Evet, şöyle ledimi hazırladım. Kendi yapımım T4.2 led ampul. Beyaz. İstediğim renkte yapabilirim. Turuncu, mavi, yeşil, sarı, kırmızı, hangi renkte istersek bu şekilde yapmamız mümkün. Sadece önemli olan şu duy. Bu arada şu direncin dibine de odaklanamıyor ama küçücük bir lehim damlattım her ihtimale karşı. Bunlar da aynı bu şekilde hazır. Bunlara da lehim damlattım. Şimdi bu diğer tarafı klima, alt klima tuşlarının olduğu yeri takacağım. Onları da yerlerine bir takalım bakalım. Gerçi arabanın üzerinde takmam lazım. Çünkü bunların soketleri artı eksi girişleri hangisi olduğunu bilemediğim için burada dışarıda 12 voltta test edemem. Ters takma riski de olduğu için ledlerde. O yüzden arabanın üzerinde deneyerek takmam gerekecek. Bir tane şurada, bir tane de şurada. Yani bir tanesi şurada kalıyor, bir tanesi şu ikisini aydınlatıyor. Bu şekilde bir aydınlatma sistemi var. Bunlar çalışıyor. Bunlarla ilgili herhangi bir sorunum yok. Ama yine de kendi yaptığım ledleri takmak istiyorum. Daha ileride bozulma ihtimaline karşı kendi yaptığım ledleri takacağım buraya. Evet, şimdi test zamanı. Taktım kablolarını, lambaları gözlemliyorum. Farkları açtığımda yanması lazım ama yanmıyor. Ne demek bu? Demek ki artı eksi yönlerini ters bağladım. Hemen onları çevirip tekrar deniyoruz. Sadece bunu bir deneyelim. Bakalım oldu mu? Bu şekilde yandı. Şimdi diğerlerini de halledelim. Ters çevireceğiz sadece.
Evet, tam şurada. Şöyle yine n11.com'dan TSC LED'den aldığım lambalardan. Bu çalışıyor normalde. Ama yönü bu tarafa, içeri doğru bakıyor. Burayı o yüzden yarım aydınlatabiliyor. Çok iyi parlaklık vermiyor. O yüzden bunu da şimdi değiştireceğim. Buraya zaten ne renk taksam da olur. Puslu kırmızı takacağım buraya. Evet, bunu da taktım. Şimdi çalışıp çalışmama testi yapıyorum. Şöyle hepsi birlikte çok güzel şıkır şıkır çalışıyor. Artık bu ömürlük. Daha bir daha bunun patlama ihtimali, yanma ihtimali mümkün değil yani. Şimdi toplayalım.